Çaycı doldur ilaç kokulu çaydan, dakika düşelim senelik aydan.
Tamam, teşekkürler.
Hasan Aktaş ben. 1960 Çorum doğumluyum. Bayburt Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. 61 tane kitabın ve 100'ün üzerinde ulusal ve uluslararası makalenin sahibiyim. Karavan ve hikaye, kitap hikayesi benim üç yerden, üç mekanizma beni harekete geçirir. Biri Hoca Ahmet Yesevi. Hoca Ahmet Yesevi Anadolu'ya dervişlerini göndermiş. Şiir ve tahta kılıçla Anadolu'yu fethetmiş. Yani onların çoğu okuma yazma bilmezlerdi ama orada dergahta öğrendiklerini gelmişler burada insanlara ilim olarak anlatmışlar. İkincisi Ürgüp'te eşekli kütüphaneci vardı. O eşeğine kitaplar yükler, köyleri gezer, insanlara kitap okuturdu. Kitabı insanlara götürürdü yani. Üçüncüsü de benim dedem Çankırı'dan Taşlıoğlak Ali dedem. Çankırı'dan Osmancık'a tuz çeker ama yolda gelirken bir kitap gördü mü okuma yazma bilmediği halde o kitabı satın alır. Köy odasında okuttururum da birilerine bilgilenirim diye. Bilgilenmenin yolu artık belki insanlarla, ben sadece gezmiyorum. İnsanlarla sohbet ediyorum, bilmem yeni hikayeler oluşuyor. Çok çok farklı bilgilere ulaşıyorum. Hiç duymadığım bilgiler gündeme geliyor. Çok farklı, hiç Türkiye'nin tanımadığı insanlarla, bilgilerle muhatap oluyorum. O yüzden ilk hedefimiz bilgiyi, yani kitabı insanlara götürmek oldu. İnsanlar çünkü kitaba gelmiyor. Ama burada mesela bir sürü kişi benimle sabahtan beri gelip sohbet ediyor. Yani soruyor, merak ediyor, bu nedir, şu nedir diye. Onun için benim çok şey bilmem bir şey ifade etmez. Bilginin dolaşıma girmesi lazım. Bilginin dolaşıma girmesinin tek bir yolu vardır, o da kitaptır. O yüzden benim arabam, yani karavanım sadece bilinen anlamda bir karavan değil, bu kitap karavan yani. Kültür, ilim karavanı. Onun için Türkiye'de 3-4 vilayet hariç her tarafa gittim. Hatta ilçelere de gidiyorum. Yani burada ilçe zaten siz de <laughs> biliyorsunuz. İnsanlar köylere de gidiyorum hatta bazen. Onu da söyleyeyim. Mühim olan hiç ummadığım bir şekilde bir köyde çok önemli bir insanla karşılaşıyorum. Yani işte sadece bununla yeterli kalmıyorum. Tabii bu geziler esnasında bu gezmeleri ben bir seyahatnameye de dönüştürüyorum. Dönüştürmeye çalışıyorum. Yani onlar da dolaşıma girsin. Yani kimlerle karşılaşmışız, ne yapmışız dünyada, dünyayı boşa mı çiğnemişiz, yoksa dünya bizi mi çiğnemiş? Bunları da yazarak ancak kurtarmaya çalışıyorum. Yani hikaye kısaca bu. Necip Fazıl'ın Kop Dağı'na dükkan açmak diye bir yazısı vardır. Bunun teorisini yazmış üstad. Ben de fiiliyata, yani eyleme geçirdim. Gittim Kop Dağı'nın başında zirvede, tam o rakım yazıyor en yüksek yer. Orada 3 defa kitap sergisi açtım, imza günü yaptım. Şimdi dağ başında kitap sergisinin ne alakası var demeyin. Ben oraya gelecek bir kişiyi bekliyorum.
Akşama kadar bekliyorum. Yani belki o bir kişi gelir diye. Hani Samuel Beckett'in bir tiyatrosu var. Godot'u beklerken. Yani bekliyorlar, bekliyorlar, bekliyorlar. Godot gelmiyor ama sen beklemek zorundasın. Beklemezsen gelmez ki. Beyazıt Bistami'nin bir sözü var. Büyük Sufi Beyazıt Bistami'nin bir sözü var. Der ki aramakla bulunmaz ama bulanlar hep arayanlar olmuştur der. Biz arıyoruz hala. Ben 61 kitap yazdım ama hala kendimi çok cahil hissediyorum. O yüzden arıyorum yani. Aramaya devam. Nerede ne bulacağımı bilemiyorum. Bir şeyle bulacağım diye düşünüyorum. Yani ve onlar da elbette ki kayda geçiriyorum. Yani yazıya bilmem ne. Ben hala kirada oturuyorum. 61 kitap sahibiyim ama bütün kazancımızı kitaba yatırdığımız için işte kitap bizim için önemli. Kitap, Cenab-ı Allah ayet göndermiş. Niye? Oku demiş. Niye okumuyoruz o zaman? Eğer okumuyorsak Cenab-ı Allah'la savaşıyoruz demektir yani. Öyle midir? Oku diyor. 3 kere ısrar ediyor. İkra söylüyor. İlk gelen ayet onda değil mi? Hazreti Peygamber neyi okuyacak? Hazreti Peygamber bildiğimiz anlamda harfleri okuyan kişi değil. Cenab-ı Allah insana kendini oku diyor yani Hazreti Peygamber'e. Ya da kainatı oku diyor. Kainat, sen kendini okursan, kainat okursan beni okumuş olursun diyor yani. Cenab-ı Allah bilgiyle tanınır. İlimle tanınır. İlim olmadan Cenab-ı Allah tanıyamazsın. Diğerleri reklamizasyon tanımasıdır. Onun için biz 3 kelimemiz var. Bakın burada şeyimiz var. Şurada ne yazıyor? Okumak, okumak, okumak. Bir cümle hayat kurtarır. Onun için bu önemli. Biz 3 kelime biliyoruz. Başka kelime bilmiyorum. Bildiğim 3 kelime de burada yazdım. Bunu insanlara dağıtıyorum. Öğrenci fişlerim benim bunlar. Bilgi dolaşıma girsin diye. Bayburt'ta 3000 tane fiş dağıttım. Gümüşhane'de 5000 tane dağıttım. Aynı şekilde Şebinkarahisar'da burada da dağıtıyorum. Yani insanlar buradan bir cümle öğrenirse işte 5000 tane fiş dağıttım Gümüşhane'de. 5000 tane cümle dolaşıma girmiş demektir. 5000 tane cümle girmediyse 5000 tane kelime girmiştir en azından. 5000 girmediyse 2500 girmiştir. Farklılık oluştu yani. Anlatabiliyor muyum yani? Ben bunları dağıtıyorum. Ertesi gün birisi geliyor diyor ki hocam bugün fiş dağıtmıyor musun diyor. <laughs> Olmaz olur hemen dağıtıyorum. Her gün dağıtıyorum. Yani şimdi yeter ki bilgi dolaşıma girsin. Sen kendiniz de okuyabilirsin, çocuklar da okuyabilir. İmzalayıp veriyoruz.
Ben Bedriye Aktaş. Ben de edebiyatçıyım. Biraz ilahiyatçıyım ama resmi olarak çalışmıyorum. Hocanın editörlüğünü yapıyorum.
Kendim öykü yazarıyım. İki tane öykü kitabım var. Çalışmalarım var. O alanda çalışıyorum yani. Yok, gayet güzel oluyor. Herkese de <laughs> tavsiye ederim. Zaten biz daha önce de kültür gezilerimiz oluyordu. Ama karavanla olunca biraz daha özgür olduk. Çünkü kalma sorunu, yemek sorunu problem oluyordu. Karavan biraz daha işimizi kolaylaştırdı. Biliyorsak onu insanlara ulaştırmaya çalışıyoruz. İnsanlardan da bir şeyler almaya çalışıyoruz. Yeni hikayeler oluşuyor. Onları da kaleme almaya çalışıyoruz yani. Yaptığımız bildiklerimizi insanlara ulaştırmak. Bunu da severek yaptığımız için zor olmuyor. Seviyoruz çünkü bunu.
Bunda da bir şey yapacağız ama. Evet. İmza günü yapacağız. Tamam hocam. Yani evet. Adın ne? Özkan. Okuyacak mısın? İleride okuyacağız. İlimle geliyor, kenara çekin ya da ilime koşmak aslında. Evet.